Gençler, kitabımızdaki TYT ve MSÜ çıkmış sorularını çözdük. Benzer yani iki soruları da çözdük. Şimdi ÖSYM'nin daha önce sormadığı tarzda yani sorabileceği soruları çözmeye başlıyoruz. İlk sorumuz şöyle. Yukarıdaki şemada hangileri doğanın insan üzerindeki etkisine örnek verilebilir? İnsanın doğa üzerinde etkisi vardır. Mesela köprüler, yollar yapması gibi ya da işte havayı, toprağı kirletmesi gibi. Bir de doğanın insan üzerine etkisi vardır. Mesela Erzurum'da dik çatılı evlerin yapılmak zorunda olması. Çünkü kar yağışı fazla gibi düşüneceğiz. Karbon gazı arttıkça yükselen dünya ısısı buzulların erimesine, deniz seviyesinin yükselmesine, ekstrem hava olaylarının görülmesine neden olmaktadır. Yani insanın doğaya etkisi. Dolayısıyla bunu eliyoruz bakın. Güneşten gelen zararlı ultraviyole radyasyonundan koruyan ozon tabakası kloroflorkarbon gazlarının aşırı kullanımı sonucunda delinerek cilt kanseri sıklığını artırmıştır. Yine insanın doğaya etkisi. Biz doğanın insan etkisine bakacağız. Sanayi tesisleri, termik santraller, konutlarda yakılan kömür atmosfere karışarak havayı, yağmurlar yolu ile toprağı ve suyu kirletmektedir. İnsanın doğaya etkisi. 6 Şubat 2023 tarihinde Kahramanmaraş merkezli depremde 10 ilimiz ve 13,5 milyon insanımızın depremden etkilenmesi doğanın insana etkisi, işte aradığımız. Erzurum, Petersburg, Oslo gibi yerleşmelerde konutların ısıtılmasında yıllık yakıt gideri yüksek iken Antalya, Kahire ve Doha'da yıllık yakıt giderinin daha az olması tabii ki yine doğanın insana etkisi. Doğanın insana etkisi sorulduğu için cevabımız E seçeneği oldu. İşte bakın insanın doğaya etkisi, işte doğanın insana etkisi diyoruz. Cevabımız zaten E seçeneği olmuştu. Aşağıdakilerden hangisi doğanın insan yaşamına etkisine örnek değildir? Doğu Anadolu'da kış mevsiminde donan Çıldır Gölü'nde balıkçılık yapılması, İstanbul Boğazı'nda Yavuz Sultan Selim Köprüsü ile ulaşım sağlanması, Çin, Japonya ve Norveç gibi ülkelerde balıkçılık faaliyetlerinin yoğun olması, Giresun ve Ordu'da fındık tarımının gelişmiş olması, Aksaray kırsalında kerpiç evlerin yaygın olması. Sizin için her bir seçenekle ilgili görsel hazırladım. Çıldır Gölü Doğu Anadolu bölgesinde Kars Ardahan arasında göl kışın donuyor ve orada balıkçılık yapılıyor ama işte o buz kırılmak suretiyle, yani doğanın insana etkisini görüyoruz. Bizim aradığımız insanın doğaya etkisi. İstanbul Boğazı'nda Yavuz Sultan Selim Köprüsü ile ulaşımın sağlanması, işte bu insanın doğaya etkisi. Çin, Japonya, Norveç. Bu ülkeler okyanus kıyısında olan ülkeler. Dolayısıyla balıkçılık faaliyetleri gelişmiştir. Çünkü okyanusa kıyısı var, denize kıyısı var. Yine doğanın insan faaliyetleri üzerindeki etkisine örnek. Giresun ve Ordu'da fındık tarımı yaygın. Çünkü iklim buna uygun. Yani yine doğanın insan üzerindeki etkisine örnek.
Aksaray kırsalında kerpiç evler, toprak evler yaygın. Doğanın insana etkisine örnek. Cevabımız da B seçeneği olur. Bu alt dallar ve örnekleri arasında yer almayan hangisidir? Aşağıdaki beşeri ve ekonomik coğrafyanın alt dalları ile ilgili konu ve faaliyetleri verilmiştir. Doğu Karadeniz kıyılarında çay tarımının yapılması. Çay dediği için tarım gitti. Afşin Elbistan Termik Santrali'nde elektrik üretiminin yapılması enerji coğrafyası. Milli parkların ziyaretçi sayısı bir önceki yıla göre %7 artmıştır. Yani ziyaretçi turizmle ilgili. Ereğli Demirçelik Fabrikası'nın ham ve pik demir üretiminin %24'ü Orta Doğu ülkelerine ihraç edilmektedir. Sanayi ile ilgili fakat nüfusla ilgili bir bilgi yok. Cevabımız bu durumda E seçeneği olur. İşte biz coğrafyayı fiziki ve beşeri coğrafya olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Fiziki coğrafyayı jeomorfoloji yerşekilleri bilimi, hidrografya sular bilimi, biyocoğrafya canlılar bilimi, klimatoloji iklim bilimi ve kartografya harita bilimi olmak üzere 5 gruba ayırıyoruz. Ve fiziki coğrafyanın her bir alt dalının dikkat ederseniz yardımcı bilim dalları var. İşte biz o yardımcı bilim dallarını ve fiziki coğrafyanın alt dallarını 2022 TYT sorusu, yani kitabımızdaki ilk TYT sorusunda hikayelerle çok ayrıntılı anlattık. Mutlaka o hikayeyi bir kez olsun dinleyin derim ben size kalıcı öğrenmek için. Çünkü ÖSYM coğrafyanın alt dallarından mutlaka soru soruyor. Bu sorunun cevabı da nüfus coğrafyası ile ilgili bilgi yoktu. Yani E seçeneği olur. Bu faaliyetleri aşağıdakilerden hangisi örnek verilemez? Beşeri ve ekonomik coğrafya insanın doğal sistemler içindeki faaliyetleri inceler. Her bir seçeneği şöyle tablodan da yardım alarak anlatalım. Karayollarındaki yük ve yolcu taşıma kapasitesinin tespit edilmesi, ulaşımla ilgili bakın beşeri coğrafya. Türkiye'ye gelen yabancı turistlerin ziyaret ettikleri yerlerin dağılışının tespiti, turizm bakın beşeri coğrafya. Türkiye'de etkili olan doğal afetlerin bölgelere dağılışının belirlenmesi beşeri coğrafya ile ilgili değil, fiziki coğrafya ile ilgili. Çünkü bunun için elimizde harita olması lazım. Kartografya, harita bilimi. Bölgelere göre en çok göç alan ve göç veren illerin belirlenmesi, göç, nüfusla ilgili nüfus coğrafyası, beşer, ekim, dikim, hayvancılık, balıkçılık gibi faaliyetlerin ekonomiye katkısının belirlenmesi tarım coğrafyası ile ilgili, yani beşeri coğrafya ile ilgili. Cevabımız bu durumda C seçeneği olur. Tekrar söylüyorum. Kitabımızdaki 2022 TYT sorusunda coğrafyanın alt dalları ve coğrafya yardımcı olan bilim dallarını en ayrıntılı şekilde hikayeleştirerek anlattım. Mutlaka o video izlenmeli gençler. Bu sorunun cevabı C seçeneği oldu.
Bu açıklamalar arasında hangi doğal ortam ile ilgili bir bilgi yoktur? Aşağıda yeryüzündeki doğal ortamlarla ilgili kısa açıklamalar verilmiştir. Hatta görsellerle ilerleyelim isterseniz. Dünyayı çepeçevre saran çeşitli gazlardan oluşan nedir? Atmosfer. Atmosfer ile ilgili bilgi var görüldüğü gibi. Peki dünyayı dıştan kuşatan kabuktur. İnsanların yaşadığı, tarım yaptığı kısımdır. Litosfer taş küre olmuş oldu. Litosfer gitti bakın. Dünyadaki okyanus, deniz, göl ve yeraltı sularını kapsayan kısım sular coğrafyası. Yani hidrosfer, su küre. Canlıların yaşam alanı olarak kabul edilen de nedir? Canlılar coğrafyası. Biyosfer. Fakat astenosfer dediğimiz yerin içerisindeki o lav katmanı, dolayısıyla cevabımız A seçeneği olur. İşte bizim dört doğal ortamımız: atmosfer, hava küre, litosfer, taş küre, hidrosfer, su küre ve biyosfer, canlılar küresi. Sıcaklık, rüzgar, basınç, nem, yağış atmosferde meydana gelir. Ovalar, vadiler, topraklar, kayaçlar, dağlar, litosfer, taş küre ile ilgili. Okyanuslar, denizler, göller, kaynak suları, buzullar, yeraltı suları yani su ile ilgili olanlar hidrosfer ve insan, hayvan, mikroorganizma, bunlar da bakın canlılar küresi ile ilgili. Cevabımız zaten A seçeneği olmuştu. Buna göre haritada numaralandırılmış bölgelerin hangisinde esmer tenli insanlar çoğunlukta değildir? Ekvatoral ve tropikal bölgelere yakın kırsal bölgelerde yaşayan toplumlar genellikle esmer tenlidir. Güneş ışınları büyük açıyla geldiği için demek ki ekvator ve yakın çevresi sıcak. Dolayısıyla cevabımız da 1 numara olur. Hemen bakalım şöyle. Ekvatora yakın yerde doğmuş, büyümüş. Ekvatora uzak yerde doğmuş, büyümüş. Cevabımız da A seçeneği oldu. Aşağıdakilerden hangisi insanın doğaya olan etkisine örnek gösterilemez? Yine görseller üzerinden gidelim. Ergene Nehri ve Büyük Menderes Nehri'nde endüstriyel atıklar nedeniyle tarım ve içme suyu kaynaklı kirlenmeler ne yazık ki insanın doğaya olumsuz etkisine örnek. Kaz Dağları'ndaki altın madenciliği nedeniyle biyoçeşitlilik ve su kaynakları etkilenmiştir. Evet bakın insanın doğaya müdahalesi görüldüğü gibi. Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde yaşanan depremler yerleşim alanlarının planlanmasını ve mimari yapılarını etkilemektedir. Yani doğanın insana etkisi, insanın doğaya değil. Türkiye'nin Maldivleri olarak bilinen Salda Gölü'nde yapılaşma sınırlandırılmış ve koruma tedbirleri alınmıştır. Yine insanın doğaya etkisi. İztuzu sahilinde karette karette kaplumbağaları koruma programı başarıyla yürütülmektedir. İnsanın doğaya olumlu yönde müdahalesi olabilir. D ve E seçenekleri öyle. C seçeneğinde ise doğanın insana etkisi var. Salda Gölü Burdur'da, İztuzu sahili de Muğla'da. Cevabımız da C seçeneği oldu.
Bu araştırmada coğrafyanın hangi alt dalından yararlanılmamıştır? Afyonkarahisar kenti ile ilgili yapılan bir araştırmada şu konular incelenmiştir. Termal turizm potansiyelini tespit etmek ne ile ilgili? Turizmle ilgili. Üniversitelerin kent kalkınmasındaki etkilerini belirlemek eğitim yani kültürle ilgili. Demiryolu ağlarının ekonomiye etkilerini belirlemek ulaşımla ilgili. Doğum oranlarının ilçeler arasındaki farklılıkları belirlemek nüfus ile ilgili. Fakat tarım ile ilgili bilgi verilmemiş. Cevabımız da E seçeneği olur. İşte turizm görselimiz, işte eğitim, işte ulaşım diyoruz. Tarım ile ilgili bilgi yoktu. Cevabımız da E seçeneği oldu. Bu grafikte boş bırakılan soru işaretli yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Aşağıdaki grafikte coğrafyanın alt dalları ve yardımcı bilimler gösterilmiştir. Hidrografya, hidroloji, biyocoğrafya, biyoloji yardımcı olur. Klimatolojiye peki zooloji, meteoroloji, limnoloji, pedoloji, botanik hangisi yardımcı olur? Böyle tablo üzerinden ilerleyelim. Jeomorfoloji, yer şekilleri bilimi. Hatırlayın, Temel ve Dursun inşaat yapmak için arazi incelemişlerdi. Sonra yer altına baktılar. Ardından taşlarla grafik çizdiler. Pet şişelere doldurdukları toprakları kullandılar. Hidroforla inşaata su taşıdılar. Gölden yakaladıkları balıkları limonlayarak yediler. Limnoloji, göl bilimi. Doymadılar, okyanustan yakaladıkları orkinoksları yediler. Okyanus bilimi. Yediklerini eritmek için akarsu yakınındaki potaya basket attılar. Potamoloji, akarsu bilimi. Yediklerini hala eritemeyince yer altından çıkardıkları suları içtiler. Hidrojeoloji, yeraltı suları bilimi. İnşaat tamamlandı ve canlılar için evin bahçesine yaşam alanları oluşturdular. Biyoloji, canlılar bilimi. Botanik bahçesi kurdular, hayvanat bahçesi kurdular, bir de tıp fakültesi kurdular. Nereye? Evin bahçesini hatırlayın. Arkadaşları evi kolay bulsunlar diye kartonlara haritalar çizdiler. Kartografi harita bilimi ve bunun için matematik, geometri, astronomi bilimlerinden yardım aldılar. Eve klima taktılar. Klimatoloji iklim bilimi. Meteor yağmuru başladı. Meteoroloji, hava bilimi. Meteorların bir kısmı eve isabet etti. Evin fiziki yapısı bozuldu. Hatırlayın. Bu durumda bakın biyocoğrafya, sular coğrafyası, jeomorfoloji yani toprak coğrafyası, botanik, biyocoğrafya. Fakat meteoroloji iklimle ilgili cevabımız da B seçeneği olur. Aşağıdaki verilenlerden hangisi doğanın insan faaliyetlerine etkisine örnek gösterilemez? Yine görseller üzerinden gidelim. Erzurum Palandöken'de kış turizminin gelişmesi doğanın insan faaliyetlerine etkisine örnek. Engebeli arazi ve yoğun yağışın Artvin'de ulaşımı zorlaştırması yine doğanın insana etkisi. İzmir'in Çeşme ilçesinde rüzgar enerjisi santralleri o bölge rüzgar enerjisine uygun, yani doğanın insana etkisi. Çukurova'da Akdeniz iklimi sayesinde yıl boyunca iki kez ürün alınabilmesi yine doğanın insana etkisi. Fakat İzmit'te sanayileşme sonucu hava kirliliği insanın doğaya etkisi. Onun için cevabımız da E seçeneği olur.
Buna göre verilenler arasında coğrafyanın alt dallarından hangisi ile ilgili bir özellik yoktur? Aşağıda Ankara iline ait doğal ve beşeri özellikler verilmiştir. İsterseniz yine şöyle tablo üzerinden gidelim. Çubuk 1, Çubuk 2 ve Kesikköprü barajları içme suyu ve sulama suyu amaçlı kullanılır. Yani sular coğrafyası, hidrografya gitti bakın. Yani hidrografya, sular coğrafyası gitti. Karasal iklim hakimdir. İklim dediği için bakın klimadan hatırla. Evet, Türkiye'nin en kalabalık ikinci ili yani nüfusla ilgili nüfus coğrafyası gitti. Tahıl tarımı, küçükbaş hayvancılık, kır keçisi tarım coğrafyası ile ilgili. Fakat harita bilimi yani kartografya ile ilgili bilgi yok. Cevabımız da E seçeneği olur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi insanın doğaya olumsuz etkilerine örnek gösterilemez? İnsanlar yeteneklerini keşfettiğinden bu yana doğaya egemen olabilmek için çabalamış, doğal kaynakları kullanmayı öğrenmiş, keşiflerde bulunmuş, tahrip etmiş, kirletmiş, bozmuş ve artan nüfusla birlikte doğaya daha fazla zarar vermeye başlamıştır. Bu yıkıcı etkiler sanayileşme ile en üst düzeye ulaşmıştır. Bakalım şöyle görseller hazırladım sizin için. İnsanın doğaya olumsuz etkilerine örnek değildir diyor. Karbon salınımı ile yükselen dünya ısısı, dünyadaki deniz seviyesinin yükselmesine, buzulların erimesine, çok değişkenliği ve ekstrem hava olaylarının ortaya çıkmasına neden olmaktadır. İnsanın doğaya olumsuz etkisine örnek. Ozon tabakasının kloroflorokarbon gazları etkisiyle seyrelmesine bağlı olarak cilt kanseri ve gözlerdeki katarakt sıklığını artırmıştır. Evet, özellikle deodorant kullanımı ne yazık ki atmosferin koruyucu katmanı olan, yani güneşten gelen zararlı ışınların dünyaya gelmesini engelleyen ozon tabakası ne yazık ki inceliyor. Böylece güneşten gelen zararlı ışınlar ciddi anlamda insan sağlığını olumsuz yönde etkiliyor. Kanser başta olmak üzere. Dünyadaki kara alanlarının %30'unu kaplayan orman alanlarının tahrip edilmesiyle kuraklık, erozyon, bitki ve hayvan türlerinin yok olması sonuçları ortaya çıkarmıştır. Evet, bakın ne yazık ki ormanların tahribi yine insanın doğaya olumsuz etkisi. Okyanus ve denizlerdeki atık miktarının artması su ekosisteminin yok olmasına neden oluyor. Görüyorsunuz sularımız kirleniyor. İnsanın doğaya olumsuz etkisi. Ekosistemler üzerinde toksik ve kalıcı etkiler yapan endüstri atıkları kontrol altına alınarak azaltılmıştır. İşte bu insanın doğaya etkisinin olumlu tarafı. Cevabımız da E seçeneği olur. Görselde de bakın ben özellikle geri dönüşüme vurgu yaptım görüldüğü gibi. Yani cevabımız E seçeneği oldu.
Araştırmacı bu incelemeleri yaparken coğrafyanın hangi alt dalından yararlanmaktadır? Bir araştırmacı inceleme alanı ile ilgili olarak yer şekillerinin dağılışını, bu yer şekillerinin oluşum nedenlerini ve doğal çevre etkilerini tespit etmektedir. Toprak coğrafyası, klimatoloji, hidrografya, biyocoğrafya, jeomorfoloji. Jeo yer, morfo şekil, loji bilimi, yer şekilleri bilimi. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olur. Hatırlayalım. Temel ve Dursun inşaat yapmak için önce arazinin inşaata uygun olup olmadığına karar verdiler. Jeomorfoloji. Sonra fay hattı var mı yok mu bunu incelediler. Yani jeoloji ve jeofizik. Taşlara inşaatın grafiğini çizdiler. Pet şişelere doldurdukları toprakları inşaat için kullandılar. Petroloji, toprak bilimi. Hidroforla inşaata su taşıdılar. Hidrografya, sular coğrafyası. Öğle vakti olunca acıktılar. Gölden yakaladıkları balıkları limonlayarak yediler. Limnoloji, göl bilimi. Doymadılar. Okyanustan yakaladıkları orkinoksları yediler. Oseanografya, okyanus bilimi. Yediklerini eritmek için akarsu yakınındaki potaya basket attılar. Potamoloji, akarsu bilimi. Yediklerini hala eritemeyince yer altından çektikleri suları içtiler. Hidrojeoloji, yeraltı suları bilimi. İnşaatı tamamlayınca evin bahçesine canlılar için yaşam alanları oluşturdular. Biyoloji, canlılar bilimi. Botanik, bitki bilimi, zooloji, hayvan bilimi ve bir de evin bahçesine tıp fakültesi kurmuşlardı. Arkadaşları yeni yapılan evi kolay bulsunlar diye kartonlara haritalar çizdiler. Kartografya, harita bilimi. Harita yaparken matematik, geometri ve astronomiden yararlandılar. Eve klima taktılar. Klimatoloji, iklim bilimi. Meteor yağmuru başladı. Meteoroloji yani hava olayları bilimi. O meteorların bir kısmı eve isabet etti. Evin fiziki yapısı bozuldu. Evet, toprak coğrafyası, iklim coğrafyası, hidrografya, biyocoğrafya hepsini bakın özetlemiş oldum. Cevabımız da E seçeneği oldu. Bu durum aşağıdakilerden hangisine örnektir? Termik santrallerde enerji üretmek veya ısıtmak amacı ile kömür yakılması sonucunda atmosferdeki karbon oranının artmasına ve asit yağmurlarına neden olmaktadır. Tabii ki bu fosil yakıtların yakılması ile bakın hava kirliliği meydana geliyor. Onun için insan faaliyetlerinin atmosfere etkisini görüyoruz. Cevabımız C seçeneği olacak. Yukarıdaki örneklerin kaç tanesi insanın doğaya etkisini göstermektedir? Kanada'nın kuzeyinde kırsal yerleşmelerde konutların ahşap malzemeden yapılması. Görsel hazırlamışımdır size. Evet bakın o bölgede ormanlar çok. Doğanın insana etkisi bizim aradığımız insanın doğaya etkisi olacak. Ürgüp'te peri bacalarının içinde oluşan mağaraların soğuk hava deposu olarak kullanılması yine doğanın insana etkisi. Güneydoğu Anadolu bölgesinde Atatürk Barajı'ndan yapılan sulama ile pamuk üretiminin artırılması insanın doğaya etkisi. Bunu alacağız. Karadeniz sahilinde hava ulaşımı için kıyı doldurularak yapılan Ordu Giresun Havaalanı'nın kullanılması işte şu görseldeki Yine insanın doğaya etkisi. Bolu'nun Mengen ilçesinde yonga parçaları, yani o işte kerestecilik yaygın orada, kırıntı malzemeler. Değerlendirmek amacıyla Verzalit fabrikasının kurulması, işte bakın masa yapılmış. Bu insanın doğaya ya da doğanın insana etkisine örnek değil. Dolayısıyla bakın insanın doğaya etkisine iki örnek var. Şu tiklediğim öncüller diyoruz. Cevabımız da B seçeneği oldu. Aşağıdaki durumlardan hangisinin beşeri faaliyetler üzerindeki olumsuz etkisi diğerlerinden daha fazladır? Doğal ve beşeri unsurlar birbiriyle karşılıklı etkileşim içindedir. Seçenekleri görsellerle anlatalım isterseniz. 1999 yılında yaşanan Gölcük depreminde sanayi tesislerinin zarar görmesi, elbette bu durum beşeri faaliyetlere çok fazla etki yaptı. Cevabımız Adana olacak. Rize'de eğimli arazilerde teraslama yöntemiyle çay tarımı yapılır. Fakat beşeri faaliyetlere olumsuz bir durum söz konusu değil dikkat ederseniz. Güneydoğu Anadolu'da yaz kuraklığı belirgin olduğundan sulama, baraj ve kanalların yaygınlaştırması insanın doğaya olumlu etkisi. Konya Ovası'nda çeşitli sulama projeleri ile modern yöntemlerin geliştirilmesi yine insanın doğaya olumlu etkisine örnek. Cevabımız da A seçeneği olur. Buna göre numaralandırılan coğrafi özelliklerin şemadaki yerleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Fiziki coğrafya, jeomorfoloji yani yer şekilleri bilimi, hidrografya, sular coğrafyası ve toprak coğrafyası, pedoloji. Pet şişelere toprak doldurmuşlardı hatırlayın. Çukurova Deltası'nda alüvyal toprakların pamuk ve narenciye üretimine elverişli olması elbette toprakla ilgili, yani M1 olacak. Dünyanın en büyük sodalı gölü olan Van Gölü'ndeki inci kefali popülasyonunun korunması sular coğrafyası olacak. Kapadokya yöresindeki volkanik tüflü arazilerin su ve rüzgar erozyonu ile şekillenmesi yer şekilleri yani jeomorfoloji. Cevabımız da B seçeneği olur. Yukarıdaki sorularla incelenen konular arasında hangisi yer almaz? Rüzgar santrallerinin İzmir'de, güneş enerjisinin ise Konya'da yoğunlaşmasının nedenleri nelerdir? Tabii ki enerji coğrafyası bakın. Yani İzmir'de batıdan rüzgar geliyor. Avantaj, sürekli rüzgarlardan batı rüzgarı o bölgede sürekli estiği için rüzgar enerjisine uygun. Konya'da güneşli günler fazla, onun için güneş enerjisine uygun diyoruz. Türkiye'de yaşlı nüfus oranı en yüksek olduğu iller hangileridir ve bu durumun sosyal etkileri nelerdir? Nüfusla ilgili dikkat ederseniz yani A seçeneği gitti. Havalanlarının dağılışı ile bölgesel kalkınma arasında nasıl bir ilişki vardır demiş. Ulaşım coğrafyası. Türkiye'de çay üretiminin sadece Karadeniz bölgesine yoğunlaşması tarımla ilgili. Dolayısıyla cevabımız da C seçeneği olur.
Coğrafya biliminin gelişmesinde katkısı olan bilim insanlarından hangisi diğerlerinden farklı bir çağda coğrafya bilimine katkı sağlamıştır? Piri Reis, Evliya Çelebi, Kaşgarlı Mahmut, Ali Kuşçu, Seyit Ali Reis. Piri Reis Kitab-ı Bahriye'nin yazarı, 1513'te çizdiği dünya haritası var. Evliya Çelebi Seyahatname yazmıştır. 17. yüzyılda yaşamış. Kaşgarlı Mahmut aslında edebiyatçı ama aynı zamanda coğrafyacı. İlk Türk dünyası haritasını çizmiş. 11. yüzyılda yaşamış. Ali Kuşçu ay haritasını yaptı ve 1400. Seyit Ali Reis Miratül Memalik yani Memleketler Aynası isimli eserini yazmış. 16. yüzyılda yaşamış. Yani Kaşgarlı Mahmut daha önce yaşamış. Görüldüğü gibi cevabımız da bu durumda C seçeneği olur. Aşağıdakilerden hangisi insanın doğaya olumlu etkisine örnektir? Ben şöyle görsellerle anlatalım gençler. Anız yakılması insanın doğaya olumsuz etkisi. Küresel ısınma tabii ki insanın doğaya olumsuz etkisi görüldüğü gibi. Göl ve sazlıkların kurutulması yine doğal yaşam alanına müdahale olumsuz. Akarsu vadilerinde yerleşmeler tabii ki olumsuz. Baraj havzalarında ağaçlandırma ise işte bu olumlu, cevabımız da B seçeneği olur. Buna göre grupların araştırma konuları beşeri coğrafyanın hangi alt dalı ile ilgili bir grup çalışmasını içermez? Coğrafya öğretmeni sınıftaki öğrencileri gruplara ayırmış ve farklı yöntemler ile araştırma konuları belirlemiştir. Birinci grup, turizm alanlarının tespiti, turizm gelirleri, turist sayıları, turizm faaliyetlerinin mekansal dağılışı. Tabii ki turizmle ilgili bakın turizm coğrafyası olacak. B seçeneği gitti. İkinci grup mekandan kaynaklanan sağlık sorunlarının nedenleri ve dağılışlarının incelenmesi, istatistiksel verilerin kullanılması. Sağlık sorunları dediği için sağlık coğrafyası olacak. Ticaret alanlarının tespiti, ticari malların hareketi, ticarete konu olan ürünlerin mekansal dağılışının belirlenmesi, tabii ki ticaret coğrafyası. Başlıca tarım ürünlerinin dağılışı, ekim ve dikim zamanları, zaman ve mekana göre dağılışlarının tespiti tarım coğrafyası ile ilgili. Nüfusla ilgili bilgi yok. Cevabımız da D seçeneği. Oşinografi ve botanik sırasıyla hangi bilim dallarına yardımcı bilimlerdir? Oşinografi yani ocean, hatırlayalım. Gölden yakaladıkları balıkları limonlayarak yemişlerdi Temel ve Dursun. Doymayınca okyanustan yakaladıkları orkinoksları yemişlerdi. Yani oseanografya, okyanus bilimi. Sularla ilgili olduğu için hidrografya olur. Botanik bitki bilimi yani biyocoğrafya. Onun için cevabımız da A seçeneği olur. Jeomorfoloji yer şekilleri bilimi, hatırlayın. İnşaat yapmak için arazi incelemişlerdi. Arazinin eğimini vesaire. Yer şekilleri yani. Eve klima taktılar. Klimatoloji hatırlayalım. Pet şişeleri doldurdukları toprakları kullandılar. Pedoloji toprak bilimi. Hidrografya, inşaata hidroforla su taşıdılar. Hidrografya sular coğrafyası. Cevabımız da A seçeneği oldu.